Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Şu anda karşınızdaki haber tabii ki Hint uçaklarının düşürülüşü. Ardı ardına Hint uçakları sınır hattında düşürülüyor ve bölge hattında yaşananlar yerel halk cep telefonlarının çalışmadığını belirtiyor. Cep telefonlarının durduğunu belirtiliyor. Bu durum bazı Hint savunma uzmanlarının Pakistan'ın ileri elektronik savaş sistemleri kullandığı yönündeki iddialar atmasına neden oluyor. Evet, yoğun bir şekilde Hindistan'da panik var. Yani Hindistan çok büyük şok saldırısını ertelemek durumunda kaldı birkaç gün. 600 bin askeri Keşmir'e yığan Hindistan'dan bahsediyoruz. Bakın, Pakistan'ın neredeyse askeri mevcudu kadar bir gücü Keşmir hattına adam götürmüş. Çok sayıda Hint uçağı ardı ardına düşürülüyor. Hint yetkilileri ise teknik arıza dese de bu konuyla ilgili bakın haberlerde neler söyleniyor. Yerel halkın o bölgede cep telefonlarının çalışmaması ve sistemlerin felçe uğraması bu durumda artık bir şeylerin olduğunu kanıtlıyor. Gördüğünüz gibi uçaklar patlıyor ve bu durum onları çileden çıkarıyor. Neden bu modern uçakları bu sınır hatlarında düşürülüyor? Büyük panik yaşıyorlar ve Türkiye etkisinden bahsediyorlar. Türkiye'nin gücünden bahsediyorlar. Hep Türkiye'nin gizli ve güçlü silahları diye. Gerçekten bakın, Türkiye askeri anlamda bir süper güçtür. İsteyen istediği ülkeye silah satar. Örneğin Türkiye'ye karşı kullanılan Türkiye'ye karşı kullanılan terör operasyonlarında teröristlerle yaptığımız mücadelelerde elimize geçirdiğimiz silahların birçoğu yabancı devletler menşeili. Yani böyle bu. Hindistan'a da Pakistan'a silah satan bir ABD var. Bunu anlamanız için söylüyorum. Türkiye istediği ülkeye istediği silahı satar. İstediği ülkeye istediği silahı satar. Bu bir tabii ki hakkıdır. O ülke onu savunmak için alır. Kime kullandığında bize ne diyemiyoruz burada ama gönlen normalde devlet der ki ben sattım geçtim. Bireysel anlamda bizim sevincimiz Pakistan'ın böyle bir silahı aldıysa, bu bölgedeki düşüşlerde etkisi varsa Türkiye olarak kardeşimize yardım etmenin mutluluğunu yaşarız. Şimdi artık basınlarda yer almaya başladı. Savunma Bakanı açıklıyor, Hint uçaklarına aman vermiyoruz diye Pakistan Savunma Bakanı. Yani geldiğimiz ligi, geldiğimiz Şampiyonlar Ligi'ni görmeleri istiyoruz artık. Türkiye'nin geldiği gücü görmelerini istiyoruz artık. Türkiye şunu biliyor ki artık çok güçlü ve etkili bir ülkeyiz ve bu güçlü ülke durdurulamaz.
Bu durdurulamayan güce saygı duyacaklar. Bu durdurulamayan kuvvete saygı duyacaklar. Başka bir şey var mı? Son aldığımız bilgiler değerli izleyenlerim, Türkiye'nin SİHA satımını durdurduğu yönünde. Yani Hindistan Türkiye'den SİHA talep etmişti geçmiş dönemlerde. Türkiye Hindistan'a şu anda SİHA satmayacağını ilan etti deniyor. Böyle haberler de var. Bunu da duyuyoruz ve son dakika gelişmesi olarak duyuyoruz. Neden satacağız? Kardeşimize kullansın diye mi satacağız? Tabii ki satmayacağız. Ama şu bir gerçek ki elektronik harp sistemini kullandığı alanlarda cep telefonlarının bile kullanılamaz hale gelmesi artık bir şeylerin net bir şekilde anlaşılmasını zorunlu kılıyor. Keşmir'de an itibariyle tekrar söylüyorum 600 bin Hindistan askeri var. Ve dahasında diğer sınırlara yerleştirdiği askeri değerlendirin. Hindistan'ın 3 milyon toplamda askeri olduğu söyleniyor. Veya 3,5 milyon. Pakistan'a da silkelesen, zorlasan 1 milyon asker çıkar. Asker sayısı olarak da çok olsalar da vasıflı, cesur, kahraman, deneyimli ve işini bilen olarak baktığımızda biz çok daha güçlüyüz. Pakistan'ı seviyoruz diye bunu söylüyoruz diye düşünmeyin. Evet değerli izleyenlerim, biz şu anda diyoruz ki bölgesel dengeler. Çin burada Pakistan'ı bir nevi kışkırtıyor mu? Olası iki tarafın savaşında kendisi bölgede çok daha rahat nüfuz edecek de Pakistan'a çok destek açıklaması mı yapıyor? Şu anda belli bir miktar hava savunma sistemi verdi Çin Pakistan'a. An itibariyle hava savunma sistemi verdi. Ama ne kadar olduğu hakkında bilgi olmasa da belli bir miktar verdi. Ülke geneline yeter mi? Yetmez. 2. Hindistan'a, evet işte Pakistan'a verilen, Çin tarafından verilen orta menzilli ve uzun menzilli füzeler var. Bunların adedi de uzun bir savaşı kaldırır mı? Veya Çin bu savaş uzadıkça desteğini devam ettirir mi? Bütün bunları değerlendirmemiz lazım. Yani Çin'den beklentimiz eğer destekçi ise Pakistan'a elektronik harp sistemlerinden çok fazla, hava savunma sistemlerinden çok fazla ve bunun yanında füzelerden daha fazla vermesi gerekiyor. Bu konuda mutabakat sağlanmalı. Zaten ekonomik anlamda Pakistan'ı son dönemlerde işgal etmişti Çin. İmran Han yönetimine ABD'nin darbe yapması nedeni de buydu zaten. Çin 45 yıllığına, 50 yıllığına limanlar kiralıyor. Nakit sıkıntısı çeken Pakistan'a paralar yağdırıyordu. Ama bir taraftan da Pakistan'ın geleceğini satın alıyordu. Bunları anlatırım başka yayınlarda. Bir taraftan da ABD ordu içindeki kliklerini harekete geçirerek Pakistan'da bir darbe gerçekleştirdi.
İmran Han'ın hapisten çıkarılmaması ve diğer durumlar, bunları sonra da anlatacağız. Ama şu bir gerçek ki biz tabii ki kardeş Pakistan'ın ve şu anki yönetiminin destekçisiyiz. Nedeni ne? Şu anda kardeşimiz zor durumda. Ve kardeşimiz zor durumdayken şu bu diyemeyiz. Biz Pakistan olarak bakmalıyız ve Pakistan olarak da bu kardeşlerimize ne yapabiliriz? Bunun derdinde olmalıyız. Zor günümüzde yanımızda olanlara karşı bunu gerçekleştirmeliyiz. Pakistan şu anda sınır boyunda gereken tehditleri yapıyor. Pakistan'ı bu yaz günlerine geçeceğimiz bu günlerde susuz bırakmak ve savaşı körüklemek adına barajlar kapatılıyor. Yani Hindistan vurmasa bile, Hindistan ateş açmasa bile Pakistan o barajları vuracak. Bu bir gerçek. Barajlara ek bina, yapı gibi bir şeyler yapmaya kalkarsanız dedi Pakistan, inşaat çalışmalarını vururum dedi. Yapar mı? Yapar. Bölgede Bangladeş ve diğer ülkelerde Hindistan'a karşı teyakkuzda. Ve tabii ki burada ne gibi bir gelişme olacak, ne gibi adımlar atacaklar bilemiyoruz ama önce kendilerini savunma hattı bakacaklar. Ama Pakistan ve Hindistan arasında yapılacak bir savaş, bölgede başka devletlerin de karıştığı bir savaşa dönüşme olasılığı yüksek mi? Yüksek tabii ki. Bu da önemli. Hindistan'ın yerel anlamda bölgede yalnız olduğunu belirtmemiz gerekir. Her ne kadar Orta Doğu'dan ve Batı'dan destekçileri olsa da bu konuda Hindistan'ın kara anlamında, çevresel anlamda büyük bir desteğe sahip olduğunu söylemek imkansız. Bu da tabii ki Pakistan'ın avantajı. Ama şok bir saldırı, Batı'nın verdiği teknolojik silahları uyumlu bir şekilde kullanım ve bunu sınırsız bir şekilde kullanma hakkı elde ederse tabii ki Hindistan'da başa bela olacak bir ülke. Hiçbir şekilde hafife alınmamalı. Bölgedeki gelişmeleri anlatıyoruz. Yabancı ajanslar Türkiye etkisinden bahsediyor. Mitsotakis'ten haber var mı? <laughs> Hayır, ses yok. Yunanistan'dan çıt çıkmıyor. Rafale uçaklarını alsınlar, hurdaya verip çatal kaşık yapsınlar. Başka bir şey yaramayacak. Beni izlemeye devam edin.